Ben şimdi size bam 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 şak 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 cimbom cimbom
Abi, abi
Oh tamam lan çekil.
Galatasaray.
sen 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 Kemal'in yüzünü biliyor musun abi?
Yok abi. Git lan.
Bilmedi. Bilmedi abi. Kemal'i tuttum. Ke- tuttum Kemal'i. Tuttum Kemal'i.
Nasıl tutacağız abi?
Kemal.
Ha, ha tuttum. Gel lan buraya. Yakaladım onu.
Kemal gel buraya. Kemal,
<laughs> Ortadan ikiye ayıracağız ipneyi. Gel buraya. Bıraktım ben. Geber lan. Oğlum dur dur dur. Lan bir bırak beni lan. Lan bir sal sal. Bir defol git. Amına koyayım bir sal beni.
Kemal. Kemal gel. Kemal.
Heh. Tamam iyiyim. <laughs> Ben böyle birinci olurum. Ya. <laughs>
Abi Kemal'i yerle bir ettim. Kemal'in amına yumruk salladım. Ben az A F K'yim.
Aha.
Aha.
Nihat abi.
Ne yapayım? Lan yumruk da vuruyor hayvan. İnsan abisine yumruk mu vurur lan? Aa, aa, aa bayılttı lan beni bu hayvan.
Aha.
Bir dakika, bir dakika dur. Bir dakika gel buraya. Hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Aha.
<laughs> Öyle bir şey yok. <laughs> Gel buraya. Lan bir dakika dur bir dur. Bir dakika dur. Gel lan. Oğlum bir sal bir ya. Bir şu... Lan oğlum. Heh.
İyi abi. Bu bu seni ya.
Ha geber.
Ananı
Amına kodum geber. Ha vur.
tut beni tut beni tut beni.
Vur. Gel lan <laughs> yara.
A F K kalarak kaldım.
Aga be yine mi ya? Bir sal artık beni Kemal ya.
Oha.
Lan lan. Lan lan yanlış yer tuttum. Allah Allah Allah'ına kavuştu. Gel buraya.
Selamünaleyküm.
<laughs> Gel buraya. Gelir misin? Bir sal, sal beni. Sal beni, sal beni. Ah siktir. Beni salla ağzına sıçayım ya. Hakan çıkman lazım. Hakan çıkman lazım.
Tamam.
Ananı sikeyim ya.
<chuckles> Kemal düş. Kemal düş.
<laughs>
Kemal'i yumrukluyorum ben bir anda.
Eyvah. Haydi. Abi bu da zor. Ay eyvah eyvah yandık. Kemal'e fokus. Oğlum nereye gidiyorsun?
Lan ben öldüm.
Nereye, nereye gidiyorsun? Gel buraya. Şşş, gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Abi yardım edin.
Gel buraya lan. Abi sen neye yardım edeceğim? Baksana ben Kemal'le uğraşıyorum. Ay ay ay.
Ben de buradan düş düşmemek için can çekişiyorum. Murat abi bir yardım be. Allah rızası.
Lan oğlum. <laughs> Gel lan gel. Gel lan.
<laughs>
Gel lan. Oğlum beni kim çıkaracak buraya? Gel. Gel bak gel. Hah. Şimdi, şimdi beni atman yok mu?
Adamsın adam adam.
Bu hayvanı yakalayalım bir. Gel lan buraya. Lan lan. Şuna bak sen. Gel lan buraya. <laughs>
Vallahi götü aldı bu arada. Azıcık erken atlamış olsaydı biz berabereydik.
Koydum bu arada Kemal'e. Tak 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 tak. Kemal.
Evet. Tamam.
Ya be. Saldı bak. Adam. Hop hop.
Tamam. Kapı.
Ya bu müziği sikeceğim, çok ses çıkarıyor bu müzik ya. Bu ne ya? Dur lan bir. Lan bir dur.
Oha.
Aa vallahi dur.
Ya bak şimdi.
Vallahi ben
Gel lan buraya.
Murat abi. İlla beni at diyorsun.
Bir dakika oğlum. Hayır. Öyle bir şey yok. Ya anca beraber bak kulağından yakaladım. Ya bir sal bakayım orayı.
Götünden yakaladım.
Lan öl bir lan.
Sen gitsene Hakan'ın yanına ya. Al. Hadi.
Hayır.
Hadi git siz. Ananı s-
<laughs>
bekle. Ben atladım. Ben atlayacaktım abi. Beraber oldu.
Neyse tamam.
Ben A F K'yim bir şey yap.
Yarramı yiyor.
Aç kaldık desene.
Anam yedi.
Küçük şeyleri yemiyoruz. Sen benim dalgayı ye bakayım be.
Ha.
Ha tekim. At lan aşağına.
Kemal. Kemal.
Hadi lan. Hadi lan. <laughs> Anam anam. Kendi kendimi düşüreceğim lan.
<laughs> Smackdown yapıyoruz abi biz burada.
Vallahi.
Smackdown yapıyoruz.
Oha.
<laughs>
Oha.
Helal. Helal. Vallahi güzel. Ya kral.
Ben
At.
ben atladım abi.
Abi bu piçlik yapıyor. Yalakalık yapıyor.
Adam kral oğlum aşağı attı. Ya sikeceğim müziği.
Yalakalık yapıyor. Yalakalık.
Kemal zımbaladım seni, ağlama.
Hayır bu amına koyayım. Bu müzik niye kesilmiyor ya?
Aha amına koydum şimdi evladı. Nereye kaçıyorsun sen?
<laughs> Lan oğlum müzik Allah yarayı. Bırak lan.
Biri bana yardım edebilir mi?
Hayır hayır. Dur bir dakika, şundan bir kurtulursam. Lan bir bırak. Al, gel buraya.
Murat abi.
Amına koyayım gel gel. Gel. Lan çık. Ananı sikeyim be.
Hadi lan.
Ha.
Hadi sen oradan çıkamazsın ki ben çıktım. Yo- yokluktan varlık yarattım.
<laughs>
Ananı
Uyuyor bak. Oğlum oyun çok komik ya. Oh be, var ya müzik neymiş ya.
Kemal.
Çıkamaz mı o yukarıya?
Al.
Kemal.
Çıkarım. Kim demiş?
Öteki tarafa geçiyor.
<laughs>
Tam onu da kırarım.
<laughs> Kendine düştü.
Bak en kolay yol intihar et.
Karşıya geçecektim düştüm ya.
Mal.
Siktir git.
Oh tekim fıstık gibi.
Peki, peki Murat abi saldırmamız yok mu?
Var bu arada.
Gel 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 gel.
Hayır oğlum, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Kır burayı. Dur sen kır sen kır. Bekle.
Gel lan gel.
Bekle ben fırlatacağım seni. Hazır mısın? Sakin ol.
<laughs>
Tamam fırlat.
<laughs>
Lan, lan gelme. Lan, düştüm ağzını sikeyim.
Tuttum seni Hakan.
Aga be düştük mü?
İşte böyle. Murat abi yine infaz edelim.
Öyle bir şey yok oğlum. Kaçta bitiyor bu?
Var var. Kaçta biterse.
Tamam. Gelme Hakan.
Oo.
Gelme Hakan. Gel lan buraya.
Şu camları kırayım da ben be. Beni bir hazır atalım ya.
Hayır öyle bir şey yok, gel.
Nasıl yok?
Lan bir dur.
Milli futbolcumuz.
Ha, hayır. Kim o?
Dur Hakan oraya gidiyoruz.
<laughs> Gidiyoruz gidiyoruz.
Kodu.
Geldiniz.
Havada yumruk attım.
Hadi. Gülme orospu.
Ez ya kolay. Aha. Murat abi.
Geldim.
Kemal. Gel gel intihar bomba.
<laughs> Siktir ben de düştüm amına koyayım ya.
<laughs>
<laughs>
Bedavadan oyun kazanacaktık ya. Neymiş
Easy bu arada. Hiçbir şey yapmadan sizden daha yüksek puanım var ha.
Vallahi abi.
Kemal gelsene sen şöyle bir. Kemal gel gel. Gel bir şey söyleyeceğim. Gel gel. <laughs> Gel. Bir gelsene sen.
Ne söyleyeceksin lan? Ha? Yavşak.
Güzel. Kaçta bitiyor dediniz?
sekiz.
Abo.
Daha çok var.
Kemal Murat abi odak bu arada.
Ya.
Ya bir de bu arada var ya, bu kalabalık oynası o kadar güzel olur ki.
dört kişi oynayabiliyoruz usta, ne diyorsun sen?
Max dört mü?
Hı hı. Kemal. Kemal yol al.
Beni beni atarsan orospu çocuğusun.
Kemal. Kemal yol al.
<laughs>
Kemal. Kemal yol al.
Vur yumrukları lan.
Kemal.
<laughs> Amına koydum valla.
Orospu.
Helal olsun. Helal lan.
Kemal yol al.
Oğlum adam proymuş baksana. Gelme be. At kendini kurtar beni ya.
Sen at kendini, beni kurtar abi.
Hayır abim atmak yok lan, gel lan buraya.
Dın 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 dın.
Ananı sikeyim, boş şeye tutundu yarrağım.
<laughs>
<laughs>
Murat abi baksana.
Hadi herkes birbirine vurmasın, bir şey deneyek. Bir şeyler deneyek. Bir yerler tutulmaya.
Oldu. <clears throat> İki tur daha kazanırsam bitiyor. Baba koyuyor geçiriyor.
Vurmayın. Camı kıran ben bir.
Ben kenara yapışayım.
Abi bak bu kapıyı açabiliyorsun ha. Bak böyle.
Bak böyle yatabiliyor.
Zorlarsan açılıyor. K- e, Kemal şeyi tutsana sen de ortadaki bloğu. Şey duracak mı? Aa durdu lan.
Yok öyle bir şey yok.
Tu- kapıyı değil Kemal.
Dur tutuyorum bilmiyor ben de.
Duvarı tutuyor duvarı.
Tuttum. Dur deneyeyim.
İki elinde çek şu kapılardan.
Yok gitmiyor.
Kapılardan çek iki elinde.
Kapıları tutuyor otomatik olarak.
Ya yapacağın işe sokayım Kemal seni ya. Kemal.
<laughs>
Oy!
Ne yapıyorsun abi sen?
Havada bir yumruk atmışım.
Ben ada, abi adamı kendime çekip seni kazandırmayı deniyorum. Sen benimle geliyorsun.
Abi ben zaten çorbadanım, ben öylesine karıştırıyorum. Ay saat kaç oldu?
Ha, ama atma.
Ay eyvah eyvah. Bitirelim de ben çıkacağım.
Kemal camı kırsana.
Gel Murat abi öldürdük. Salak Hakan.
Ne?
Ben eli alayım ki Murat işte el, oyun uzasın ki Murat abi daha da oynasın.
Yok oğlum gel.
Yo yo bitir bitir artık ya. Gel ha. At lan aşağıya. Git lan gelme. <laughs> Öyle atlar bak.
Abi, abi, abi atlasana, bir turum kalıyor.
A Dur abim at, atlamayı becerirsem. Oğlum atlayamıyor mu salak ha? Öyle. Ha.
Orospulara kazanıyor.
Tamam.
Aa, Mustafa bana bir şey yazmış demin ki.
<laughs> Siktir.
Oha!
Bir, iki, gel lan.
Hadi. Murat abi.
He. Ananı sikeyim düştüm.
Niye niye atladın abi ya?
Abi çekemedim ki kendimi.
Ben kazandım.
İyi tamam lan yeter.
Ya bu kadar basit miydi ya? Basit mi? Basitti ya. F